İstanbul'da Alemdağ Stadı'nda mücadeleye İshaklı Spor başlıyor. Ben Doğan Can Aydemir anlatımdayım. İki takıma da başarılar diliyoruz. Fırsat arıyor İshaklı Spor. Boşluk arıyor Onur Paksoy. Okan Baydemir. Sekli top sol kanatta Onur Paksoy ceza sahasında. Onur çevirdi, top kaleye paralel gidiyor. Onur Paksoy. Onur uzak mesafeden şutu. Enfes bir gol. Onur Paksoy mükemmel bir gol. 37. dakika. Beykoz İshaklı Spor. Yaptı ortasını arka noktaya. Kafa ve gol. Top ağlarda değerli izleyenler. Berkay Çakır 45. dakikada takımının ikinci golünü atıyor. Uzak mesafeden yakın bir nokta. Altı pasta müdahale. 3-0. Kale dibinde son temas geldi. Uzak mesafeden bir şut denemesi vardı. Orada gol geliyor. Emre orta alana döndü Fatih. Fatih Ergen'den pas Emir. Yeniden Fatih vurdu. Top direkten döndü. Emir Uzun. Emir vurdu, gol! Emir Uzun. 4-0. 56. dakika. Erkan doğrudan kaleye bu hatayı değerlendirdi, 5-0. Affetmedi. Top hala oyunda. Orta alana. Tekte pas karşı karşıya Erkan Süer. Erkan vurdu. 6. gol değerli izleyenler. 80. dakika. 6-0 Erkan Süer. Evet değerli izleyenler, Alemdağ Stadı'nda Kaan Kara maçın son düdüğünü çalıyor.